FETÖ'nün 15 Temmuz 2016'daki darbe girişiminde Ankara'nın Kazan ilçesinde 9 kişi şehit oldu. 92 kişi gazi unvanı aldı. İmamlık yapan Erdal Bükecik de o gece Akıncı Üssü önünde elinden, kalçasından ve bacağından yaralandı. Bükecik darbe gecesi sela okuduktan sonra halkla birlikte Akıncı Üssü'ne gittiklerini belirtti. Ne mutlu Türk'üm diyene diye slogan atarken üzerlerine ateş açıldığını söyledi.
İnternete baktık. Meclisimiz bombalanmış. Bu kalkan uçakların meclisimizi bombaladığını, ülkemizin bazı önemli noktalarını bombaladığını öğrendik ve Nizamiye kapısına doğru halkla beraber yürüdük. Önce havaya ikaz ateşi açtılar. Daha sonra üzerimizden alçaktan helikopter geçti. Belli bir zaman sonra bizler ne mutlu Türk'üm diyene diye bağırırken, slogan atarken üzerimize ateş ettiler. Elime giren parçanın ne olduğunu bilmiyorum ama tabii kalçama giren şarapnel. İlk etapta fazla acı hissetmedim. 10-15 dakika sonra acı hissettim. Yani içimden şu geçti. Yani dedim bu bize ateş edenler Türk askeri. Bunlar dedim nasıl oldu da bu FETÖ örgütü nasıl oldu da bizim ordumuzun içine girdi diye düşündüm.
Bükecik, o üsse giderken geri dönmemek de vardı. Biz canımızı vermeye hazırdık dedi.
Tabii ki zaten oraya giderken bizim niyetimiz ölmekti, yaralamaktı veya sağ olarak geri dönmekti. Kesinlikle canımızı vermeye oradaki halk ben de hazırdık. Ben yaralandım ambulansla hastaneye giderken içimden dedim ya keşke kendi askerim bana ateş etmesi de terörist etseydi dedim. Tabii ki belli bir zaman sonra onlar da ordunun içine sığmış bir terörist olduğunu düşündüm yani.